Cemre, dilimize Arapçadan geçen bir kelimedir. Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde Şubat ayında birer hafta arayla havada, suda ve toprakta oluştuğu sanılan sıcaklık yükselişi şeklinde geçmektedir. Arapça olan sözcük kor durumunda ateş anlamına gelir. Yüzyıllardır birçok kültürde varlığını sürdüren cemre inanışı günümüze kadar süregelmiştir. Cemre düşmesi ne demektir? Bu ifadenin anlamı cemrenin düşeceği yerde sıcaklığın yükseleceği olarak yorumlanabilir. Sırasıyla havaya, suya ve toprağa düşen cemreler, önce havanın, sonra suyun ve daha sonra toprağın ısınacağını işarettir. Cemre fiziksel olarak bir yere düşmez. İfade ediliş şeklinden dolayı böyle bir algı oluştursa da sadece sıcaklığın yükseleceği anlamını taşır. Hemen hemen her yıl havaya düşen cemre on dokuz yirmi Şubat, suya düşen cemre yirmi altı yirmi yedi Şubat ve son olarak toprağa düşen cemre beş altı Mart tarihlerindedir. Cemrelerin düşmeleri arasında birer hafta vardır. Cemre her yıl aynı tarihte düşer. Sadece Şubat ayının kaç çektiğine göre bir iki gün farklılık gösterebilir. Son cemrenin ardından toprak ısınır ve baharın belirtisi olan doğal güzellikler yavaştan kendini belli etmeye başlar. Halk arasında cemre düşmesiyle birlikte Hıdırellez ve Nevruz da devamında gelir. Cemre düşmesi Türk kültüründe de önemli bir yere sahiptir. Kültür ve edebiyat alanında kendine yer bulmuştur. Osmanlı Divanı'nda divan şairleri cemre zamanlarında önemli kişilere övgü şiirleri yazarlardı. Bu şiirlere Cemreviye denilmektedir. Anadolu'da yaygın olarak kullanılan geleneksel halk takviminde yıl Kasım günleri ve Hızır günleri olarak kış ve yaz diye ikiye bölünüyor. Kasım günleri miladi takvime göre sekiz Kasım'da başlıyor ve yüz yetmiş dokuz gün sonra beş Mayıs'ta sona eriyor. Kasım günleri dört yılda bir Şubat ayı yirmi dokuz çektiği zaman yüz seksen gün oluyor. Hızır günleri ise altı Mayıs'ta başlıyor ve yedi Kasım'a kadar yüz seksen altı gün sürüyor. Cemrelerin düşmesi Kasım günlerinden Hızır günlerine, başka bir ifadeyle kıştan bahara geçişin sembolleri olarak gösteriliyor. Türk ve Altay halk kültüründe ve mitolojisinde İmre, İmere veya Emire adı verilen cinin neden olduğuna inanılır. İlkbaharda görünüp titrek ışıklar saçarak göğe yükselir. Sonra buzların üzerine düşerek onları eritir. Oradan da yere girer. Bundan sonra ısınmış topraktan buhar yükselir. Emire baharın gelişini temsil eder. Bulgarlarda Zemire olarak yer alır. Anadolu Türkçesindeki Arapçadan gelme Cemre sözcüğünün aslında bu adın benzetme yoluyla değişmiş hali olduğu söylenebilir.
Zemre ise Kumuk Türkçesinde nem, buhar gibi anlamlara gelir. Tasavvuftaki kor ve ateş kavramlarının mecazi anlamları vardır. Temizlenmeyi ve yeniden doğuşu temsil eden ateş, aşk kavramının yakıcılığıyla da yakından ilgilidir. Azerbaycan Türklerinin yaratılışla ilgili eski inançlarından kaynaklanan ve Nevruz Bayramı'ndan önce yılın son çarşamba gününde yapılan Bozay'ın dört çarşambası uygulamasını ifade eden Cemle sözcüğü de Cemre ile aynı kelimedir. Buradaki Cemle de köken olarak imir, imere, emire sözcükleriyle bağlantılıdır. Türklerin Cemre'yi Arap halk takviminden ne zaman aldığına dair bir kayıt yoktur. Kafkasya ve Anadolu coğrafyasına geldikten sonra buna kültürlerinde yer vermişlerdir. Türklerin Cemre'yi bin yıldan beri takip ettiği biliniyor. Daha eski zamanlara da dayanıyor olabilir. Bir belge olmadığı için bilinmiyor. Türkler ve hayvancılıkla ilgilenen toplumlar için hava olayları çok önemli olduğu için kışa hazırlık olarak hayvanlar için sonbahardan biriktirdiği ot yığınları bitmeye yakınsa ciddi bir riskle karşı karşıya demektir. Bu nedenle halk takvimi oluşturmada, gözlemlemede eski Türklerin diğer toplumlara göre çok daha fazla bilgi birikimine sahip olduğu tahmin ediliyor. Sakarya Bilim ve Sanat Merkezi coğrafya çalışmaları kapsamında yapılan bir deney, Cemre olayının aslında bilimsel bir gerçek olduğunu da ispatlamış oldu. Bilindiği gibi Kuzey Yarımküre'de ilkbahara doğru güneşten gelen ışınların yerden yansıyan ışıklardan fazla olmaya başlamasıyla hava, su ve toprak da ısınmaya başlıyor. Fakat bu ısınma aynı miktarda ve aynı anda olmuyor. Farklı fiziksel ve kimyasal özelliklere sahip olan ortamlar farklı tarihlerde sıcaklık artışına sahne oluyor. Çok eski bir Türk inanışı olan ve nesilden nesile aktarılarak gelen Cemre olayı da bu bilimsel gerçeklerle örtüşüyor. Sakarya Bilsem öğrencilerinden Gökay Aksoylu ve İrem Çakır'ın gerçekleştirdiği deneyde içi hava, su ve toprak dolu olan kavanozlar kullanıldı. Eşit bir şekilde on dakika ısıtılan farklı özelliklerdeki kavanozlarda ısınma da farklı oldu. Deney sonucunda aynı sürede hava yüzde beş nokta dört ısınırken su yüzde üç nokta beş, toprak ise yüzde bir nokta beş oranında ısındı. Bu sonuçlar Cemre'nin önce havaya, sonra suya, sonra da toprağa düşmesi söylemiyle de tam olarak örtüşüyor. Böylece ısınmanın önce havadan başladığı, bunun sırasıyla su ve toprakla devam ettiği ortaya çıkarıldı.